Bir narsist kendi profilini yükseltmek için başkalarının sorunlarını kullanır. Her şeyden önce olmayan bilgisini, becerisini ve zekasını akıllıca görünen öğütler ve akıllıca görünen tavsiyelerle öne çıkarmak ister. Narsist için gerçek kaygılarınız, örnek niteliğindeki özenin etkisinden çok daha az önemlidir. Narsist, başkalarının önünde parlamak için başka birinin endişelerini kullanır. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Bazen etkilenenler, partnerlerinin gerçekten narsist olup olmadığı konusunda güçlü şüphelere kapılırlar. Çünkü tipik bir narsist ile eşleşmeyen özellikler keşfederler. Beklentinin aksine bir narsist partnerinin bir sorunu olduğunda veya krizde olduğunda son derece düşünceli, alışılmadık derecede ilgili ve şefkatli olabilir. Partneriyle empati kurmak ve ona dahil olmak narsistin güçlü yönlerinden biri olmasa da, partneri bir şekilde zorluk yaşıyorsa bazen ona karşı son derece sevgi dolu davranabilir. Bununla birlikte narsistin motivasyonu partnerini gerçekten anlamak ve ona yardım etmekten ziyade yardımseverlik ve yeterlilik görünümüyle parlama ve bunun için partnerinden veya başkalarından hayranlık alma arzusudur. Görünüşte özverili olan hizmeti hiçbir şekilde özverili değildir. Öncelikle imajını güçlendirmeye ve kendi ihtiyaçlarını karşılamaya hizmet eder. Ancak narsist, şaşırtıcı duygusallık gösterisiyle kendini aşmış gibi göründüğünden bu içsel tutum genellikle dışarıdan görülmez. Partner endişelerini ve ihtiyaçlarını narsiste yönelttiğinde narsist tamamen ona odaklanır. Onu dikkatle ve sabırla dinler. Süresiz zaman ayırır. Partnerinin elinden tutar ve konuşmayı engelleyecek veya bozabilecek tüm faktörlerin ortadan kaldırılmasını sağlar. O anda onun için hiçbir şey partnerinin çaresizliğinden ve ihtiyacından daha önemli değilmiş gibi görünür. Narsist tamamen onunla birliktedir ve yoğun duygusal acısını tam anlamıyla kendisi hissediyor gibi görünüm sağlar. Ancak akıllı görünümlü tavsiyeler kendi çıkarına hizmet eder. Bu konuşma sırasında narsist, partnerini son derece dikkatli bir şekilde dinler ve onunla empati kuruyor gibi görünür. Ancak onu gerçekte ciddiye almaz. Sanki sözlerini dikkatle takip ediyor ve anlıyormuş gibi davranır. Ama aslında akıllı görünümlü tavsiyesini vermek için doğru anı bekler. Zaman geldiğinde sevgi dolu sohbet aniden beklenmedik bir hal alır. Empatik ve sabırlı dinleme aniden sona erer ve narsist monolog kurmaya başlar. Daha sonra onun iyi ipuçlarından ve önerilerinden kaç kişinin yararlandığı ve partnerinin sorunu ne kadar çabuk çözebileceği hakkında ders verebilir.
Partnerinin nasıl hissettiğini ve neler yaşadığını tam olarak biliyormuş gibi davranır. Narsist, bunun doğru olup olmadığını partnerine sormadan her türlü şüpheyi ortadan kaldıracak ve partneri için ideal çözüm içerecek hazır ve görünüşte mükemmel bir önlem paketi sunar. Bu kadar kapsamlı uzmanlıktan etkilenen ve tam anlamıyla bunalmış olan partner, narsistin önerisini kabul eder ve o da daha sonra partnerinin sorununu kendi sorununa dönüştürür. O andan itibaren partnerini kuşatır. Sürekli onun iyiliğini sorar ve sürekli olarak onunla gelişimi hakkında konuşur. Aşırı korumacı ve uysal görünür. Ancak daha yakından bakıldığında koruyuculuğu daha çok kontrol edici bir karaktere sahiptir. Çünkü partneri onun için tavsiyesine uymasaydı derin bir hayal kırıklığına uğrayacak ve kendisine saygısızlık edildiğini, hatta istismara uğradığını hissedecekti. Çünkü partneri ondan yardım istedi ama sonra bunu kabul etmedi. Partner narsistin tavsiyesini reddedemez. Narsist akla gelebilecek en iyi ve en büyük yardımcısı olmak ister. Narsistin aşırı gayretli bağlılığında, tipik olmayan ilgisinde ve yüksek beklentilerinde gerçekte partnere yönelik olmayan, sadece kişisel gururunun tatminine yönelik abartılı bir ilgi fark edebilir. Narsist kendisini vazgeçilmez olarak deneyimlemek ister. Böylesine kahramanca bir çaba ve bu kadar nezaket karşısında partner artık narsistin tavsiyesini reddetmeye cesaret edemez. Narsist çok fazla çaba harcadığı için kendini suçlu hisseder ve narsistin yanında olması gerektiğini hisseder. Tersi değil. Narsistin dikkatini çekme sürecinde roller birdenbire tersine döner ve görünen bencillikten duyulan saf minnettarlık nedeniyle etkilenen kişi narsistin önerilerini kabul eder. Çoğu zaman gerçek inançtan değil, daha çok narsisti üzmemek için. Narsist daha sonra istediğini elde eder. Onaylanma. Ancak diğer kişi endişelerinden çok uzaktır. Artık narsistin hoşnutsuzluğuyla yüzleşmemek için akıllıca tavsiyesini uygulamak zorunda kalma sorunuyla karşı karşıyadır. Narsist kendisini konuşmak, planlamak ve teoriler geliştirmekle sınırlandırırken, partneri genellikle sorununu gidermek için yalnız bırakılır. Narsist mükemmel bir çözüm sunarak zaten yeterince iyilik yaptığına inanır. Hesabına göre partnerin artık teoriyi nasıl uygulamaya koyduğunu görmesi gerekir. Narsistin yüksek hassasiyeti olmasaydı, partneri akıllıca tavsiyesini bir kenara bırakıp daha uygun bir çözüme veya başka yardımcılara yönelebilirdi. Ancak partner ya narsistin yetkin açıklamalarından ve olağanüstü yardım etme isteğinden o kadar etkilenir ki başarıya inanır ve bu nedenle narsistin tüm talimatlarını harfiyen yerine getirir ya da narsistin önerisini takip etme konusunda içsel olarak isteksiz olmasına rağmen bunu yine de uygular.
İlk durumda başarısız olursa partner muhtemelen kendisini suçlayacaktır. Çünkü narsist mükemmel planının hiçbir şekilde hatalı olamayacağını anlamlı bir şekilde açıklayacaktır. İkinci durumda partner narsistin planının başarısızlığına daha az şaşıracak, ancak yine de hayal kırıklığına uğramaması için onu rahatlatacak sözler bulacaktır. Buna ek olarak partner, narsistin ikinci bir girişiminde bulunmamasını umarak bir dahaki denemesinde kendi başına uygun yardım ve çözümler arayacaktır. Narsist sadece partnerine değil, çocuklarına, ebeveynlerine, iş arkadaşlarına, arkadaşlarına veya tanıdıklarına karşı da bu şekilde davranır. Bireysel vakada gerçekten uygun olandan daha fazla kendi profilinden yararlanan tavsiyeler vermek için her zaman başka birinin sorununu kullanır. Ancak inanılır ve güvenilir görünmek için kendisini bir merhamet örtüsüne büründürür ve bu hileyi kullanarak hayranlık bağımlılığını gidermeye çalışır. Elbette bir narsistin tavsiyesi de belirli bir durumda değerli olabilir ve etkilenen kişi için tam olarak doğru olabilir. O zaman bir çözümün kalitesi hayranlık ihtiyacıyla az çok rastlantısal olarak örtüşür. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.